Bizim ne pes etme, ne yorulma, ne de of deme gibi bir şansımız yok. Dosso Dossi'nin e, dokunduğu şeylerde e, kalite vardır. Bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz gerçekten de büyük mağazalara sahibiz. Dosso Dossi Fashion Show çok renkli bir dünya. Türkiye'nin en büyük moda organizasyonu. Doğal olarak bir modayı temsilen yaptığımız şovlar, yaptığımız defileler çok daha önde duruyor. Ama biz, biz strateji olarak bunu uzun zamandır yürütüyoruz. Mankenlerin, yaptığımız konserlerin önde oluyor olması aslında bizim bir stratejimizdi. Bu pembe dünya aslında yaptığımız işin, yani ticaretin, Türkiye'ye yaptığımız ihracatın, üreticilere kattığımız e, katma değerin aslında e, bir nevi e, sembolü, bir nevi gücü gibi de görünüyor. Biz Dosso Dossi Fashion Show olarak bu ticareti, Türkiye ihracat e, potansiyelini e, şimdilerde daha çok vurgulamaya başladık. Çünkü asıl işin özü o. Hiçbir show, hiçbir yapılan sadece show amaçlı, gösteriş amaçlı yapılmaz. Eğer bundan zaten belli bir kalkınma olmazsa bu işin sürekliliği de olmaz. on yedi yıl otuz üç otuz beşinci fuarlarımıza gelmişiz. Bu süreklilik, bu gitgide büyüyen şovun sadece renkli bir e, gösteriş, sunum ya da konser için yapılıyor olması zaten akıl kârı değil. Dolayısıyla bizim yaptığımız işin tamamıyla ticari, tamamıyla business olduğu aslında aşikar, ortada. Ama nedense olaylar genelde bütünlenip mankenlere, işte yapılan konserlere döndüğü için böyle bir algı oluşmuş olsa da biz bu renkli dünyanın hiçbir tarafında hiçbir zaman arkasına kapılmadık. Yaptığımız işin bilincinde ticaretin ne kadar önemli olduğunun farkındayız. On binlerce çalışan, kesinlikle bu işe ihtiyaç duyan on binlerce insan. Kumaşçısı, fermuarcısı, iplikçisi, düğmecisi, yüzlerce sektörden bahsediyoruz. Bu insanların ihtiyaçlarını karşılayabilme sorumluluğu gerçekten çok ağır.
Biz bunu kendi ekibimiz olarak farkındayız. İşin çok özenerek, çok hevesli bir şekilde üstüne gitmemizin altında da sadece kendi kazanımlarımız değil, bu on binlerce bahsettiğim insanların da geçim kaynağı demek. Dolayısıyla bizim ne pes etme, ne yorulma, ne de off deme gibi bir şansımız yok. Biz çalışmak, biz üretmek zorundayız. Şu anda Dosso Dossi bünyesinde iki yüze yakın firma, üretici firmamız var. Ve biz bunlarla birlikte bay, bayan, çocuk, ayakkabı olmak üzere bütün segmentlerde, bütün butik sahiplerine, toptancılara hizmet veriyoruz. elliye yakın ülkeye ihracat yapıyoruz. Türkiye'deki ihracat sıralamasında elli beşinci sıradayız. Bu da bir organizasyonun yapmış olduğu iş hacmini, gerçekten de potansiyelinin geldiği noktayı gösteren en büyük tablo. Biz Dosso Dossi Fashion Show olarak Türkiye'de bir biliniyorsak yurt dışında on biliniyoruz. O kadar açık ara fazlasıyla bilinen bir moda organizasyonu. Şöyle ki bütün mağazaların, butiklerin, toptancıların e, ürün alacakları zaman dönüp baktıkları yer Dosso Dossi. Çünkü bütün ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri yer Dosso Dossi. Türkiye'deki modayı yön veren, buradaki çıkan ürünlerin yurt dışındaki coğrafyalarda otoriter olarak kabul ettikleri bir yer Dosso Dossi. Biz bu bilinçten uzun yıllardır Türkiye'deki çok yaratıcı ekiplerle çalışıyoruz. Her firmamız kendi bünyesinde bulundurduğu kreatif takımlarıyla, stilistleriyle, modelistleriyle çok iyi bir ekibe sahipler. Yani Dosso Dossi demek Türkiye'nin yaratıcı ve de e, kreatif boyutunu gösteren, modanın rengini, tarzını yön veren bir moda etkinliği demek. Dosso Dossi Fashion Show genelde moda etkinlikleriyle biliniyor. Öne çıktı çünkü getirdiğimiz ünlü mankenlerden dolayı tanınıyor, biliniyor olduk. Ama bizim yaptığımız işlerden, faaliyetlerden bir tanesi de otelcilik. Ee, daha doğrusu bana gelmeden babamın yaptığı işlerden birisiydi bu. Yani bundan kırk beş sene önce babamın e, otelcilik faaliyetleri vardı. Dolayısıyla biz hizmet etmeyi, insanları ağırlamayı çok iyi biliyoruz. Bugün fashion show'larda yaptığımız işlerden bir tanesi de insanlara hizmet etme, onları ağırlama. İnsanları ağırlamayı seviyoruz. O yüzden hiç yapmacık bir şey gibi gelmiyor. Doğamız, kendi içimizden gelen bir duyu bu. Ve biz bunu iyi bir şekilde vurguladığımızda insanları etkiliyoruz.
Romanya'da salça ve ketçap fabrikamız var. on yedi senedir Romanya'nın yüzde altmış potansiyelini Sultan Salça temin etmekte. yedi yüze yakın noktada ve neredeyse bütün evlerde Sultan Salça kullanılmakta. Ve yanı sıra Dosso Dossi'nin faaliyetleri arasında inşaatımız var. Dosso Dossi Residence Villas diye altmış dört dönüm arazi üstünde yaptığımız, daha yeni teslim ettiğimiz çok büyük bir projemiz var. iki yüz yirmi ayrı bağımsız birimden oluşan ve buna benzer yine kendi otellerimizin bütün hepsini biz kendimiz yaptık. dört beş ayrı birimde faaliyet gösteren önemli bir e, Türk firması. Dosso Dossi çok dinamik, enerjik, kreatif bir ekip. Ee, geçmişi, bütün yaptıkları, bundan sonra yapabileceklerinin de bir göstergesi. Biz pandemi oldu diye kabuğumuza çekilmedik. Bu dönemde de online'ımızın üstüne yüklendik. Yani hiçbir dönem önemsemediğimiz online'ın önemini anlamaya başladık. Hemen online'dan birlikte bütün işlerimizi yenilemeye başladık. Ve Dosso Dossi bütün bu pandemi döneminde e, işlerini dijital platformda yürütmeye gayret etmeye başladı. Evet, defileler yaptık ama dijital olarak. Mallarımızı da sattık dijital olarak. Biz koşullar ne olursa olsun adapte olmaya ve o günkü şartlara uygun hareket etmeye e, meyilli bir grubuz. Hızlı karar veren, doğru kararlar veren ama yaratıcı, kaliteli kararlar veren bir ekibiz. İşte bu anlamda Dosso Dossi'nin e, dokunduğu şeylerde e, kalite vardır. Dokunduğu şeylerde mutlak bir özen ve de ileriye dönük de bir büyüme trendi vardır.